Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Kaymakamımız Murat Kütük'ü arz ederim.
Sayın Savcım, değerli mesai arkadaşlarım, saygıdeğer susuzlular, analarımız, bacılarımız, okuma yazma kursu sonunda sertifika ve hediyelerin verilmesi törenine hepinize hoş geldiniz diyorum. Toplumun, toplumun temel taşı, temel birimi aile olduğu gibi ailenin temel direği de annelerdir, kadınlardır. Ailelerimizde kadınlarımızı ne kadar iyi eğitirsek o derece sağlam yapıya sahip aileler, toplumlar elde ederiz. Ancak maalesef uzun yıllardır beri kadınlarımız ihmal edilmiş. Özellikle son zamanlarda da gördüğümüz gibi hepimiz haberlerden, televizyonlardan izliyoruz. Eşini öldüren, boşanmak istediğini öldüren maalesef hepimiz üzüntüyle bilgi sahibi oluyoruz. İşte kadının eğitilmediği bir toplumda çok fazla bir şey başarılamaz. Niçin? Çünkü bugün onu yapan insanları da yetiştiren kadınlarımızdır. Ulu Önder Atatürk, kadınların eğitimi, öğretimi konusunda bütün bir milletin cehaletinin alması, alınması konusunda çok büyük çalışmalar yapmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın en hızlı olduğu zamanlarda bile eğitimle özel olarak ilgilenmiştir. Kadınlarımız da tarihin ta eski devirlerinden beri olduğu gibi erkeğinin yanında savaşmış, erkeğiyle beraber tarlaya gitmiş, erkeğiyle beraber hasat yapmış, erkeğiyle beraber düşmanla savaşmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda nene hatunlar, Şerife bacılar hepsi üzerlerine düşen görevleri yapmışlardır. Aynı zamanda eğitim, öğretimin, ilimin çok kıymetli olduğu bir dinin de mensuplarıyız. Alimin uykusu cahilin ibadetinden daha hayırlıdır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bu sebepten dolayı bile olsa insanlarımızı cahil bırakmamamız, adeta ibadet ediyor gibi okuma yazma öğrenmemiz, ilim tahsil etmemiz gerekmektedir.
Hatta Peygamberimiz Bedir Savaşı'nda esir edilen müşrikleri bir Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakmıştır. İşte dinimiz bu derece ilim eğitimine, okuyup yazmaya önem vermektedir. Şimdi biz de Türkiye genelinde başlatılan Ana Kız Okuldayız kampanyası çerçevesinde Sayın Başbakanımızın eşi önderliğinde başlatılan bir projeydi. Kars'ta da Sayın Valimizin eşinin himayelerinde e, yaptığımız çalışmalar neticesinde bütün köylerimizde okuma yazma kursları açtık. E, annelerimizi, bacılarımızı cehaletten kurtaralım istedik. Bu okuma yazma kurslarında on dokuz tane birinci kademe ve bir tane ikinci kademe kursu açtık. Bu kurslara yüz on sekiz kadınımız, altmış yedi tane erkek vatandaşımız iştirak etmiş. Bunlardan yetmiş üç kadın ve altmış erkek belge almaya hak kazanmıştır. Şimdi bizim asıl kursumuzun amacı, temeli kadınlarımıza okuma yazma öğretmekti. Ancak erkeklerden de talep gelince onların da başvurularını kabul ettik. Ama e, töreni bayanlarımız için yapıyoruz. Çünkü asıl hedefimiz onlar idi. Analarımız için bunları yaptık. Kızlarımız için de bazı çalışmalar yaptık. Kızlarımız için de okulunu tamamlayamamış, eğitimini, tamam, eğitimini tamamlayamamış olanları açık ilköğretim okuluna ve açık liselere kayıtlarını yaptık. Geçtiğimiz yıl otuz dokuz kişinin açık ilköğretim ve açık liseye kayıtlarını yaptık. Amacımız yüz kişiye ulaşmaktı. Ancak yüze ulaşamadık. Sizler de köylerinize gittiğinizde bu konuda eğitimini tamamlayamamış, lise diplomasını alamamış kişiler varsa bu kampanyamız hala devam ediyor. Onların başvuru harçlarını, paralarını biz karşılayacağız. Onları okula kazandıracağız. Kadınlarımız için başka ne yaptığımızı söylemek istersek, birçok kişinin haberi yok belki şu anda ama bizim bir kadın merkezimiz var. Sosyal destek projeleri kapsamında önceden gördüğümüz bazı sorunlarını çözeceğine inandığımız kadın merkezi projemizi hayata geçirdik. Bir kadın merkezi açtık. Burada ne yapılıyor? Daha önceleri biz çarşıda gezerken görüyorduk. Kadınlarımız kahvelerin önünde oturuyorlar. Çünkü erkekler kahveye gidiyor. Susuz'a geldiklerinde alışveriş yapacaklar. Veyahut da çocuğunu beslemeye çalışıyor bir bakkalın önünde.
Lavabo ihtiyacını gideremiyor. Çarşıda lavabomuz yok. Bu sebepten dolayı bir merkez açtık. Eski sağlık ocağımızın bulunduğu yerde. Orada oturacak, çocuğunu uyutacak, çocukları oyun oynayacak, kendisi spor yapabilecek, televizyon izleyebilecek, internete girebilecek, internet kullanmayı bilen varsa her türlü imkana sahip. Oradan alışverişini yaptıktan sonra oraya eşyalarını teslim edebilecek, orada oturup vakit geçirebileceğiniz bir yer hazırladık sizler için. Burayı da kullanmanızı istiyoruz sizden. Buraya sürekli gelin, televizyonumuz var, sizlere ikram edecek çayımız var. Burayı kullanın istiyoruz. Şimdi belki sizlere köyde şöyle söyleyenler olabilir. Bu yaştan sonra ya da bu vakitten sonra niye okuma yazma öğreniyorsun, ne gereği var diyenler çok olmuştur. Şimdi ben size kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Padişah çıkmış tarlada, bağda, bahçede geziyor. Yaşlı ihtiyar bir amca meyve fidanı dikiyor. İhtiyara yaklaşıyor, diyor ki amca, dede bunu niye dikiyorsun ki, sen bunun meyvesini göremeyeceksin, senin yaşın gelmiş. İhtiyar amca cevap veriyor padişaha, diyor ki ben diyor yiyemeyeceğim belki ama diyor ben de dedelerimin ektiği meyvelerin, fidanların meyvesini yiyeceğim. Hemen anında. Yaşlı amca diyor ki gördün mü padişahım, bak benim meyveler şimdiden fidan, e, fidanlarım şimdiden meyve verdi diyor. Aldığı ödülleri göstererek. Bu söz de padişahın çok hoşuna gidiyor. Ona bir ödül daha veriyor ve yardımcılarına diyor hemen buradan gidelim. Bu adam bizde ne var ne yok hepsini alacak diyor. Şimdi size de böyle diyenler olursa işte bugün siz okuma yazmanın ilk meyvelerini alacaksınız. Biz size hediyeler dağıtacağız, hediyeler vereceğiz. Aldığınız ilk meyve bu olacak. Ama asıl aldığınız meyve okuma yazma öğrenmektir. Çünkü bizler biliyoruz birçok kişi özellikle tapuların önünde geliyorlar. Erkek hanımının babasından kalan malları satacak. Okuma yazma bilmiyor tabii kadıncağız. Mecbur parmak basıyor, mühür basıyor. Tapu müdürlerimiz özellikle uyarıyorlar. Bak diyorlar, sen bu tarlayı satıyorsun. Öyle söyleyince kocasıyla başlıyor kavga etmeye. Artık sizi kimse kandıramayacak inşallah. Bu projenin hayata geçmesinde Emeği geçen bütün mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere ders veren öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Bu kurslara iştirak ettiğiniz için en büyük teşekkürü sizlere ediyorum. Bundan sonra olabilecek ikinci kademe talepleriniz, her türlü eğitimle, ilimle, irfanla ilgili taleplerinizi bizler göz önünde bulunduracağız. Kitap okumak isteyen varsa bana gelsin, kitap verin desin. Kitabınızı temin edeceğiz. Siz bu faaliyetlerle çocuklarınıza örnek olacaksınız. Çocuklarınız okula gidecek, belki de çocuklarınıza bilmediklerini siz göstereceksiniz. Bu hediyelerin temininde bize yardımcı olan esnaf arkadaşlarımıza, özellikle Kısır Dağı Tarım ve Hayvancılık firmasının müdürüne Selçuk Urun'a teşekkür ediyoruz. Bu hediyelerin finansmanını onlardan sağladık. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.